Motorun sesinden hepinize merhaba. Bugün tozun, çamurun, taşların arasında kaybolmaya gideceğiz. Biliyorum kulağa biraz çılgınca geliyor ama işte tam da bunun için buradayız. Yolculuğumuz boyunca bazen hızlanacağız, bazen durup manzaranın tadını çıkaracağız. Şu an etrafıma bakıyorum, ilkbaharın taze havası her yere yayılmış. Doğa adeta uyanıyor. Ağaçlar şu an tüy gibi gökyüzünün mavisiyle birleşmiş. Sanki bir tabloya bakıyorum. Ama en çok ilgimi çeken şey ne biliyor musunuz? O yalnız başına duran özenle dekore edilmiş evler. İnsan burada yaşasa her sabah huzur içinde uyanır diye düşünüyorum. Derken ilk köyümüze varıyoruz. Sessizlik, garip bir şekilde zaman burada durmuş gibi hissediyorum. Ama işte o sessizliği bozan o şeyler, maden ocakları, kesilen ağaçlar, yığınla moloz, içim sıkılıyor ve hızla uzaklaşmak istiyorum. Neyse şimdi araziye girdik. İçimdeki keşif duygusu yükseliyor. Dayanamıyorum, arkadaşları geride bırakıp motoru serbest bırakıyorum. Enduro'nun gücüyle engebeli yolda adeta uçuyorum. Kendimi rüzgarın bir parçası gibi hissediyorum. Ama biraz fazla hızlanmış olmalıyım. Çünkü arkama baktığımda kimse yok. Neyse tarlaya dalıyorum. Kestirmeden gidip arkadaşlarıma katılıyorum.
Niye gelmiyoruz lan? Adam bana tuhaf oldu. İşi bırakıp buralara işi bırakıp gelmeli. Ha?
Az ileride bir şelale olduğunu tahmin ediyorum. Vadinin derinliklerine indikçe doğanın sunduğu güzellik karşısında hepimiz büyüleniyoruz.
Şu sessizlik, şu huzur anlatılmaz, yaşanır.
Karşıdaki dağları görüyor musun? Şu manzaraya bakın. Taner sen çekiyor mu? Oğlum, oğlum asla böyle yerlerde açılmaz mı lan? Sen manyak mısın? Kanka ben şöyle bir aşağı insem mi? Ben şuradan şuraya doğru aşağı insem mi?
Ve işte karşımızda heybetli bir dağ ve kayalık bir tepe. Ağaçlara bir şeyler bağlanmış, dikkatimi çekiyor. Geri dönüp buraya bakacağız. Sanırım burada dilek tutuyorlar. Tam bu sırada interkom bağlantımız kesiliyor. Sinyal yok, G P S yok. Doğayla baş başayız. Derken bir tabela çıkıyor karşımıza. Kınık Şelalesi. Motorla dar bir girişten içeri süzülüyorum.
Taner çekil, Taner. Abi sağa çekiyor mu olmuyor? Ya girer mi motor?
Pek fazla ilerleyemeden motordan inip yürüyerek şelaleye ulaşıyorum. Motorla geliriz ya buraya.
Ben şeyi kapattım mı kontağı bilmiyorum. Ben motorla buraya gelirdim ya. Gelir. Gelir. Ya gelir Mustafa. Değil mi?
Orada bir amcayla tanışıyoruz. Diyor ki burada iki tane gölet varmış. Hadi bakalım, keşif devam ediyor.
Abi nasılsın? Kolay gelsin. Keyifler nasıl, iyi mi? Teşekkür ederim. Eyvallah.
Vallahi zahmet çeker.
Biz gölete nasıl gideriz?
Gölete
Göletin adı ne? Ne diye geçiyor?
adını, adı yok göletin. İki tane gölet var bizde. He. Köyün girişinde sağ evlerin üstünde bir yol giriyor. Tarlalar.
Buradan, buradan mı?
Ha buradan.
Evet, köy gördük.
Köyün girişine köye girerken de sağa yol ayrılıyor.
Tamam.
Bu yola girdiğiniz zaman evlerin üstünden arazinin içine ceviz fidanlarının yanından ileride yol çatallaşıyor.
Hemen en yüksek kayaya çıkıp çevreye bakmak istiyorum ama motosiklet botlarıyla tırmanmak mümkün değil. Mecburen geri dönüp motorları alıyoruz ve göletlere doğru devam ediyoruz.
Hocam. Nerede? Kask, kask var oğlum, nasıl girelim?
Sen giremiyorsan ben gireyim.
Ben girerim ya, ben giderim. Burada ne işimiz var? Oğlum burası aynı yola çıkıyor, gel. Burası ne lan böyle?
Tabut bağlamışlar. Burada bağlamışlar. He? Ne yapıyorsunuz lan? Hain mi yaptınız burada? Ne yazmış? Yok ben gitmem oğlum. Ne yazmışlar oraya biliyor musun? Burada yaşanacak herhangi bir kötü olaydan biz mesul değiliz diye.
İlk gölete varıyoruz. Görüntüsü biraz yapay ama yine de güzel. Kameramın kapanması kötü oldu. O anları kaydedemiyorum.
Suyun güzelliğine bak. Muazzam. Mesela tam yüzülecek yer. Mesela ben burada var ya bir atlarım. Tamam oraya.
Ama asıl olay ikinci gölette. on dakikalık bir yolculuktan sonra oraya varıyoruz.
Alo. Geliyorum, siz devam edin. Neredesiniz? Yukarıda mı? Oğlum ben geldim, sizi geçeceğim bir defa. Eskisine göre daha iyi. Tarlaya girmeyeceğiz. Sağa sapıyorum. Mustafa'nın sağa sapıyorum ben, büyük ihtimal biz köye geri döneceğiz böyle. E o zaman sağa sapıyorum. Mus Mustafa dikkat et ha. Geliyorum geliyorum.
İn lan aşağı. <clears throat> Çekil. Oğlum çok ıslandım ya. Ama önde. Bu açık.
Bir daha gideceğim.
Ha. Ne? Nasıl bir göletse? Bilemiyorum ama. Bunu büyük ihtimal sonradan böyle yapmışlar, kapatmışlar. Bak muhtar az önce bunları getirdi buraya boşalttı. Görüyor musun? Bunu kapatmaya çalışıyorlar bu göleti.
Ve inanılmaz bir sessizlik, kuşların cıvıltısı, suyun yamaçtan akışı, her şey o kadar huzurlu ki içimi derin bir sakinlik kaplıyor. Ama bir şey moralimi bozuyor. Göletin etrafı bakımsız, moloz yığınları gölete çok yakın. Burası korunmalı. Doğaya böyle zarar vermek niye?
Ne kadar güzel akıyor lan. Şu evin manzarasına bak ya. Abi ses de güzel ya.
Göletin hemen aşağısında küçük bir köy var. Sanki kimse yaşamıyormuş gibi. Yavaşça oradan ayrılıyoruz. Keşfimizi tamamladık. Şimdi eve dönüş zamanı. Bu macerada bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.